Artvin'deki Deriner Barajı'nın altında kalmaktan son anda taşınarak kurtarılan Tarihi Zeytinlik Köyü Camii orijinali bozulmadan yeniden inşa edildi. Köylüler yüz elli yıllık caminin gelecek nesillere aktarılmasından memnun.
Eski yeri tam Deriner Barajı'nın ortasındaydı. Baraj su tutmaya başlayınca Zeytinlik Köyü ile birlikte yüz elli yıllık tarihi camide su altında kalma tehlikesiyle yüz yüze geldi.
O bidonlara ip bağlanmıştır. Caminin minaresine bağlandı ki cami burada olduğu belli olsun diye. Camiyi biz söktük gerçi. Ta aynı antika eski camiydi, söktük fakat yeri orası.
Evlerinden vazgeçen köylülerin gönlü caminin su altında kalmasına razı olmadı.
Köyümüz e, sular altında kaldı, e, üzüldük ama camimizi kurtardığımız için çok mutluyuz. Camimiz e, şu anda yeni yerleşim alanımızı e, kuruldu.
Proje hazırlandı, caminin yeni yerleşim alanına taşınmasına karar verildi. Taş, ahşap yapılar tek tek özenle söküldü ve yeni yerinde özenle inşa edildi.
Sular altında kalan camimiz birebir e, ölçekte buraya yapılmıştır, itinayla yapılmıştır, aynı malzemeyle yapılmıştır. Onun için çok mutluyuz. Çok da güzel olmuştur. Belki eskisinden daha da sağlam olmuştur.
Köylüler caminin orijinalliğini bozmadan taşınmasından memnun.
Camimizi kurtardığımız için çok mutluyuz. Camimiz e, şu anda yeni yerleşim alanımızı e, kuruldu. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Kitabesinde Hicri bin iki yüz yetmiş iki yılında Saliha Hanım tarafından yaptırıldığı yazılı olan Zeytinlik Köyü Camisi'nin daha uzun yıllar korunarak gelecek nesillere aktarılması hedefleniyor.